Merhaba değerli izleyiciler, Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Aksaray Belediyesi Türk Patent ve Marka Kurumu'na 7 geleneksel ürün için müracaatta bulundu. Başvurulardan Aksaray tahinlisi, köpük helva, şeker böreği ve şerbetli pidenin içinde bulunduğu 4 geleneksel ürünün coğrafi işaret tescili tamamlandı. Aksaray Belediyesi Türk Patent ve Marka Kurumu'na 7 geleneksel ürün için müracaatta bulundu. Başvurulardan Aksaray tahinlisi, köpük helva, şeker böreği ve şerbetli pidenin içinde bulunduğu 4 geleneksel ürünün coğrafi işaret tescili tamamlandı. Bununla birlikte Aksaray Hasan Dağı üzüm pekmezi, asker kurabiyesi ve Aksaray çoban kavurma gibi ürünler için tescil süreci devam ediyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada coğrafi işaretli ürünlerin sayısı artması için çalışmaların hassasiyetle devam ettiğini belirtti. Aksaray tahinlisi, köpük helva, şeker böreği ve şerbetli pidenin coğrafi işaretle tescil edilmesiyle yöresel niteliğe sahip ürünlerin kültürel ve ekonomik açıdan korunmasını amaçladıklarını belirten Dinçer şunları kaydetti. Aksaray'da markalaşması gereken birçok ürün var. Hayvansal ve tarımsal ürünlerle el sanatları ve gıda ürünlerinde sayısız zenginliğe sahibiz. Belediyemiz yöresel nitelikli ürünlere sahip çıkıyor. Belediye olarak 2 yılda 4 ürünün tescili almasını sağladık. Diğer 3 ürün markalaşması için tescil süreci devam ediyor. Şehrimizin markalaşması için yeni yöresel yemek ve lezzetlerin tespit çalışmalarını sürdürüyoruz. İsmini Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinin eski isminden alan, yapılış şekli, pişirilmesi, tadı ve uzun süre bayatlamaması nedeniyle meşhur olan Gelveri ekmeği tescillenerek coğrafi işaret belgesi aldı.
İsmini Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinin eski isminden alan, yapılış şekli, pişirilmesi, tadı ve uzun süre bayatlamaması nedeniyle meşhur olan Gelveri ekmeği tescillenerek coğrafi işaret belgesi aldı. Gelveri ekmeği Güzelyurt Kaymakamlığı tarafından 6769 sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu kapsamında Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret alarak tescillendi. Güzelyurt'un tarihi geçmişe sahip ekmeği tuz, maya ve ekşi maya kullanılarak yapılıyor. Aksaray'da tarihi eserleri ve doğal güzellikleriyle turizmin en önemli merkezlerinden olan ilçede daha önce mahalle fırınlarında imece usulüyle yapılan ekmek artık fırınlarda üretiliyor.
Şimdi bizim ekmeğimiz Gelveri çöreği, ekşi mayalı. Bu ekşi maya şeyin içinde, yani ekmeğimizin içinde tuz, su, ekşi maya, başka katkısı yok yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yoğurmak 45-50 dakika sürer. Yoğurduktan sonra hamurun gelmesi 1,5 saat içinde hamurumuz gelir. Ramazanımdan, yani oğlum Ramazan'dan biz yazmaya başlarız. Analarımız var ya, burada şey yapardı, mahallemizde, her mahallede yani fırın vardı. Fırınlarda nöbetleşe yani 8-10 kişi birleşiyordu. 8-10 kişi birleşip nöbetleşe yani. Bir hafta o yakıyordu, bir hafta o, bir hafta öbürüsü. Yani haftada bir fırınımız yanardı yani.
Fırın sürekli yanar mı?
He, fırın günlük yanardı yani. Günlük. He, günlük fırınlarımız yanardı. Bir ay dayanıklı yani bunlar. Bir ay yahut 2 ay. Şimdi diptisler var. Diptise koyduğumuz zaman 2 ay sonra ısıt aynı yani. Çünkü ekşi mayalı olduğu için özelliği o yani. Katkı maddesi yok. Bu tarafa at Ramazan. Önce hamur yoğurma, ondan sonra yazma, doğru mu? Tamam. Yazma, şöyle yazma, tamam. Ondan sonra da atma, fırın. Tamam. Yani sırasıyla yani.
Siz yapılış aşamasını anlatırken, tamam mı? Hiç rahat bir şekilde anlayacaksınız. Sadece orada bu ekmeğin diğer ekmeklerden farklı olan özellikleri. Onun durduğunuz zaman iş biter.
Evet.
Ramazan.
Yok, hamur.
Ekmeğimiz Gelveriye yöresine ait 100 yıllık bir gelenektir. Bunda katkı yok. Anamdan babamdan öğrendiğimiz gibi aynı şekilde yapıyoruz. Yapımından mayalanmasına kadar tüm el işçiliği. Sadece yoğurmasını makine yapıyor. Ondan sonraki kısımlar tüm elden yapıyoruz. Ekmeğimiz dayanıklı. Dipfrize koyduğumuz zaman yani bir eti dipfrize nasıl bekletiyorsanız bu ekmeğimizi bekletiyorsunuz. Bir saat önce çıkarttığınız zaman pamuk gibi aynı taze pişmiş gibi olur. Unumuz özel geliyor. Unumuzda içinde kepeğimiz ona göre oranlı. Yani yumuşak kalmasının, taze şey olmasında en önemli şey undur yani. Meşe odunu kullanıyoruz fırınımızda. O da ayrı bir tat veriyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Ailecek çalışıyoruz. Annem, babam, eşim, çoluk çocuk bizim yabancı yok.
Bizimkiler Antalya'ya, İzmir'e, tüm bölüm büyük firmalar yani. Bizimkiler de Fatih'miş yani.
Alayım.
Dedem, babamın babası Selanik'e gurbete gidiyor yani Amerika'ya çalışmaya gidiyor.
Aksaray ilimizde kültürel değerlerimizin öne çıkarılması, turizm potansiyelimizin daha iyi değerlendirilebilmesi adına çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda tarihi Rum evlerinin bahçelerinde veya mahalle aralarında bulunan taş fırınlarda geleneksel yöntemlerle, imece usulüyle ve ekşi maya kullanılarak yüzyıllardır üretilen gelveri ekmeğine coğrafi işaret başvurusunda bulunmuştuk. Bugün itibariyle coğrafi işaret tescilimizi almış bulunuyoruz.
Aksaray'da 2022 Afet Tatbikat Yılı nedeniyle kentte eğitim veren okullarda eş zamanlı deprem tahliye tatbikatı yapıldı. Aksaray'da 2022 Afet Tatbikat Yılı nedeniyle kentte eğitim veren okullarda eş zamanlı deprem tahliye tatbikatı yapıldı. Aksaray'da İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ve Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri tarafından 2022 Afet Tatbikat Yılı dolayısıyla deprem haftası etkinlikleri kapsamında deprem tahliye tatbikatı düzenlendi. Kentte eğitim veren tüm okullarda eş zamanlı olarak yapılan tatbikatta öğrencilere ilk olarak okulların hoparlörlerinde yıkım sesleri verildi. Yıkım seslerini duyan öğrenciler aralarından seçilen AFAD gönüllüsü öğrenciler ve öğretmenlerin komutları ile çök, tutun, kapan hareketiyle sallanmanın bitmesini bekledi. Okulda çalan sirenle tahliye edilen öğrenciler okul bahçesinde güvenli alanda beklerken Aksaray Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri, AFAD ekipleri ve UMKE ekipleri okul bahçesinde mahsur kalan öğrenci ve okul personellerini kurtardı.
Okul personeli itfaiye merdiveniyle camdan çıkarılırken öğrenci ilk müdahalenin ardından sedye ile çıkarılarak ambulansa taşındı. Bahçede bekleyen öğrencilerin yoklaması alınırken tatbikat sorunsuz bir şekilde tamamlandı.
Sedyeye konularak bina dışına tahliye edilmiştir. Kalmadığı anlaşıldığından işlemler sona erdirilmiştir. Okul binamızın tahliye işlemi tamamlanmıştır. Sayın Valim, tatbikatımız sona ermiştir, arz ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, öğrencilerimiz teneffüs yapsınlar. Biz de içeride Sayın Valim.
Bildiğiniz gibi 2022 Türkiye Afet Tatbikat Yılı ilan edildi. Bu çerçevede bütün Türkiye'de, bütün okullarımızda, ilkokullardan liseye kadar, özel okullardan üniversiteye kadar bütün okullarımızda aynı anda, aynı saatte tatbikat yapıldı. Biz de buna şahit olduk. Ülkemizin afet noktasındaki yerini biliyoruz. Ciddi afetler oluyor. Yakın zamanda yaşadığımız İzmir depremi ve onun sonrasında Kastamonu ve diğer illerimizde yaşanan sel felaketleri. Dolayısıyla bu noktada sürekli bizim tetikte olmamız lazım, uyanık olmamız lazım, bilinçli olmamız lazım, eğitimli olmamız lazım. İçişleri Bakanlığımızın hazırlamış olduğu bu tatbikat çerçevesinde bütün okullarımızın Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber bütün okullarımızın da buna dahil olması eğitimin en önemli parçasını, en önemli noktasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu
MEB AKUT 2016 yılında kurulmuş olup 30 personelden oluşmaktadır.
Bu tatbikatı böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk. İlk baş çok heyecanlandık. Heyecanımız oldu. Sesi duyduktan sonra tabii önceden olan bilgilerimiz, okul tarafından veren bilgilerimiz tarafından ilk baş çök kapan hareketimizi yaptık. Sonra siren sesiyle beraber dışarıya çıktık. Valla çok farklı bir şeymiş. Her tarafta bunu öğretilmesini biz herkese tavsiye ederiz. Biz böyle bir bilgi olduğunu bilmiyorduk. Herhalde her zaman bizim işimizi görecek, faydalı olacak bir şey.
Aksaray Ticaret Borsası ve 68 Aksaray Belediyespor Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Özkök ve Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Ayhan Özkök'ün annesi Susanber Özkök yaşadığı rahatsızlık nedeniyle hayatını kaybetti. Aksaray Ticaret Borsası ve 68 Aksaray Belediyespor Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Özkök ve Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Ayhan Özkök'ün annesi Susanber Özkök yaşadığı rahatsızlık nedeniyle dün yaşamını yitirdi. Merhume Susanber Özkök'ün cenazesi bugün Somoncu Baba Külliyesi'nde Cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından sevenlerinin omuzlarında gözyaşları içerisinde Aksaray Ervah Kabristanlığı'na defnedildi. Cenaze merasimine Aksaray Vali Yardımcısı Mustafa Duruk, İYİ Parti Milletvekili Ayhan Erel, siyasi parti il başkanları, belediye başkan yardımcıları, daire müdürleri, yakınları ve sevenleri katıldı.
Karşıyayız. Vefat eden, Dar-ı Ukba'ya irtihal eden kardeşlerimizin cenaze namazlarını kılacağız inşallah. Cenaze namazlarına geçmeden önce birazdan cenaze namazlarını kıldıracağımız kardeşlerimize dünya ve ahirete taalluk eden her türlü haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Meyyitenin ruhu için El Fatiha.
İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, televizyonumuza yaptığı açıklamada Rusya-Ukrayna arasında devam eden savaşı değerlendirdi.
Tabii savaş her şeyden önce bir insanlık suçu. İnsanlar problemlerini konuşarak, oturarak çözecekleri gibi devletler de aralarında bir sorun varsa bunun çözüm yeri savaş alanları değil, masa başı. Oturup ortadaki problemi bir şekilde çözebilirler. Ama maalesef Rusya hiç de çağımıza yakışmayan bir diplomasiyle veya yolla sorunu şiddetle çözmeye kalkıyor. Bu kavga aslında iki amcaoğlunun kavgası gibi. Ama Türkiye'de gerek Rusya'yla gerekse Ukrayna'yla hem siyasi hem ekonomik hem kültürel anlamda çok ilişkiler olan bir ülke. Ekonomik anlamda mesela biz tahıllarımızın yaklaşık %85'ine yakını Ukrayna ve Rusya'dan satın almaktayız. Dolayısıyla oradaki savaş ister istemez Türkiye'yi de etkiliyor. Mesela bizim Merkez İlçe Başkanımız Polat Açıkgöz organize sanayide çelik sektöründe bir iş adamı. Ukrayna'da da dünyanın en büyük çelik fabrikalarından bir tanesi var. Bugün kendisinden aldığım bilgiye göre o fabrika kapanmış. Kapanınca da sanayide sıkıntılar oluyor. Keşke bu savaş bir an önce sonuçlansa ve dediğim gibi sorunlar masa başında konuşarak, uzlaşarak çözülmüş olsa hem Türkiye hem de dünya ekonomisi hem de dünya barışı, bölge barışı daha sağlam temellere oturur diye düşünüyorum.
Yani Türkiye jeopolitik konumu gereği bu gibi savaş durumlarında zaruriyet görebiliyor zaman zaman.
Ya tabii ki şimdi İbn Haldun'un bir sözü var. Milletlerin kaderini yaşadıkları coğrafya tayin eder. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya da Napolyon'un deyimiyle bir dünya imparatorluğu kursam başkentini İstanbul yaparım diyor. Dolayısıyla bu coğrafya bizim millet olarak kaderimizi de tayin ediyor. Rusya, Ukrayna işte denizden komşumuz. Rusya'nın bugün egemenliği altına aldığı Kırım'la bizim kültürel ve gönül bağımız var. Bunlara bakınca da bizi hem sosyal olarak hem kültürel olarak hem duygusal olarak hem de ekonomik olarak etkiliyor tabii ki.
Sayın Vekilim, Ukrayna-Rusya savaşının Türkiye'ye etkileri yanı sıra yakında hani beklenen o gıda savaşlarının başlangıcı diyebilir miyiz? Balkanlardaki bu ateşlenmenin.
Ya tabii ki günümüzdeki savaşların temel nedeni ekonomik nedenler. Yoksa kimse kimsenin toprağında gözü yok. Eğer toprağında göz büyük devletlerin, süper devletlerin, emperyalist devletlerin bir toprak sevdası olsa Afrika'da çok kolaylıkla ele geçirecekleri yerler var. Ama Ukrayna'nın özellikle Doğu Ukrayna'da Rusya'nın ele geçirdiği bölgelere baktığınız zaman buralar hem maden anlamında hem de tarımsal anlamda çok verimli ve gelir olarak memlekete çok büyük katma değer sağlayacak bölgeler. Dolayısıyla bu çatışmanın temel sebebi Sedat Bey'in ifade ettiği gibi ekonomik çıkarlar.
Peki Lavrov'un son açıklaması, yani 3. Dünya Savaşı artık nükleer olacak. Rusya'nın bu baskısı Avrupa'yı dize getirecek mi?
Yani bu nükleer başlıklı füzelerin veya nükleer silahların kullanılmasına hiç kimse müsaade etmez. Allah esirgesin, böyle bir durum dünyayı ateş topu haline getirir ve herkese zindan olur. Ben Rusya'nın bu şekliyle bunu tehdit unsuru olarak kullandığını düşünüyorum ve savaş alanlarında bunu kullanacağını tahmin etmiyorum ki o zaman nükleer silahlara sahip olan diğer ülkeler de bu silahları sahaya sürerlerse Allah muhafaza, dediğim gibi Türkiye dünya bir ateş topu haline gelir. İşte bir Çernobil hadisesini hatırlayın. Bir nükleer santralin patlamasının sonuçlarını bu coğrafyada yaşayan insanlar yıllardır çekiyorlar ki nükleer savaşlar Avrupa'da, Rusya'da, bu coğrafyada meydana gelecek olursa bırakın bu coğrafyayı, dünya yaşanmaz hale gelir. Buna ben hiç kimsenin müsaade etmeyeceğini veya böyle bir düşüncenin sadece düşüncede kalacağını ve eyleme dönüşmeyeceğini tahmin ediyorum.
Türkiye'nin bir taraf olması gerekirse Rusya mı Ukrayna mı Sayın Vekilim?
Türkiye hep mazlumlardan yana taraf olmuştur, masumlardan yana taraf olmuştur, ezilenlerden yana taraf olmuştur. Bu savaşta da masum kimse, ezilen kimse ondan yana taraf oluruz.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteninin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.